Öyle zamanlar tehlikelidir Şemsettin. Ya gel cebime saklan ya bırak şapkana saklanayım. Kim vurduya gider insan. Fırsat yok ki kendimi savunup aklanayım. Piyara <laughs> sen de biliyorum. Kedilerden korkuyordun. Çünkü kendini işkembe zannetiyordun. Öyle bir şey ben de atlattım. İşkembe sandım kendimi bir süre üzerime oturacaklar diye korkulardaydım. Ama sonra yırttım Şemsettin. Kendime telkinler yaptım. Sen iskemle değilsin, sen iskemle değilsin diye diye inandırdım kendimi. Sana hak vermiyor değilim ama Şemsettin zaman kötü. Aslında ne sen ne de ben ikimiz de deli falan değiliz. Herkes oynatmış. Sadece senle ben normaliz. Ama Şemsettin, laf aramızda, laf aramızda, laf aramızda, laf aramızda kaldı çıkamıyor. Kendini ifade edemiyor bir türlü. Ama çok dikkatli olalım Şemsettin. Sen de fark ettin. Zaman kötü. En iyisi biz işi deliliğe vuralım. Sen kedilerden kork işkembesin diye ben insanlardan korkayım iskemleyim diye. Ve iskemle üzerinde işkembe, çarşamba, perşembe, gün say şemsetti, gün say. Çünkü nasıl olsa bir gün gelip bizi alacaklar. Bu işten yırtmak için saat numarası yapalım. Sen yal kovan ol, ben yengeç. Soranlara tek cevap verelim. Vakit çok geç. Vakit çok geç. Vakit çok geç Şemsettin. Geldiler.